Arkadaşlar selamlar. Şimdi benim oyuna ilk başladığım zamanlarda, yani ilk başladığımda savaş topu işini yapacağız. Yani yeni bir seri başladı. Serinin adı ilk başladığımda Brawl Stars yapacağız. Ama ilk başladığımda yaptığım şeyler. Yani nasıl bir salaklıklar ve yapamadığım şeyler. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta yaptığım şey bir. Hileyle bunu sadece canı sıkmak. Ve top kaleye giderken başkalarıyla uğraşmak. Tabi o zamanlar aksesuar yoktu. O zaman aksesuarı da kullanmayalım. Ve topu bu kale diye kendi kaleme gol atmak. 2. Arkadaşım için canımı feda etmek. 3. Kendi kalemizin duvarının önünü kırmak. Tabi onu da yarım yapıyorum. O zaman ben hızlıca 4. 4. Arkadaşlar ben bunları sallamıyorum yani. Daha önceden vardı. İlk gün trick shot atmayı denediğimde kaleye böyle fırlattım. Ve takım arkadaşı bu şeyi yapmıştı. Aynısını bana yapmıştı. O kaleye trick shot gol atıp, ya tabii o zaman çarptırıp gol atmayı yaptırtmadı bana. 5. Top gelirken birilerine saldırmayıp Allah ne verdiyse direkt girişmek. 4. İlk kez trick shot atmayı denediğimde. Evet, aynen bu olmuştu. 4. İşte 6. Yapmayı denediğimde hiç yapamadım onu. Kendi kalemde bir fail atmayı denedim ve yapamadım. Kendi kaleme gol atıyormuş gibi. Şöyle yaparken şöyle. Böyle kendi kaleme gol atmıştım. Ve benim sayemde yenilmeyi başarmıştık.
Ve o zamanki yaptığım en büyük hatalar. 1. Topu neden? Topu bomboş kaleye gol atamamak. Gerçekten bunu yapıyordum ben. Ve kendimi pro zannediyordum her zaman. Eski oyunculardan kim kaldı falan. Ve o zamanlar savaş topu modundan nefret ediyordum. 4, işte 5. En kötü yaptığım hata olarak her şeyde otomatik basıyordum. Yani şöyle adam uzakta ya böyle. Şuna bile oto basıyordum. Her şey yani. Yani kaleye de oto, her şeye oto basıyordum ben. 6. Kendi bomboş boyunca böyle sıkıyordum. Hızlıca göstermek için aksesuar kullanayım. Ya abim. Ve durduk yere durduk yere topu birisi kenara attıysa, ben diyelim ki topu kenara attıysam bunu başkasının almasını beklerim. Ve her şeyde böyle oto rastgele bas. Arkadaşlar bu seri çok uzun olmayacak. Ve şuraya şöyle topu fırlattığımda onun almasını bekliyorum. O almadıysa ben de almıyorum. Ve her şey yine oto basmaya devam ediyorum. Ultim varsa bunu bile ultiye çıkıyor. Evet arkadaşlar, hatalarım bu kadardı. Daha fazla böyle hata görmek istiyorsanız like atmayın. Bir dahaki şeylerde görüşmek üzere diyeceğim de. Ama son bir tane daha hatam vardı. Şöyle bir kerecik böyle yapmayı denerken atamamıştım. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun.